Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Bazen bazı şeyler çok hızlı gelişiyor. Daha cumartesi günün videosunda bu gidişat hiç hayra alamet değil diyordum. Sadece şu bizim ufaklık şu anda en mutlusu budur büyük ihtimalle. Bir de şu iki çift vardı. Ve ben o zaman demiştim ki bu gidişat hiç iyi değil. Şurayı discus akvaryumu yapmayı düşünüyordum ama bu yeni arkadaşlar oraya sığacak gibi değildi. Gördüğünüz gibi tam kelimenin anlamıyla tabak gibi diskuslarımız geldi. Şu anda 13 adet diskusum var. Daha yeni geldiler. Alışma sürecindeler ama bayağı keyifleri yerinde gene. Güzel balıklar. Formları, desenleri çok güzel balıkların. Maşallah diyelim. Kendi nazarımızı değdirmeyelim. Bak şöyle sürü halinde hareket ediyorlar ya, beni benden alıyorlar. Ya şu anda hobiye yeni başlamış bir çocuk gibi heyecanlıyım. İlk Japonumu aldığım heyecanı yaşıyorum şu anda gerçekten. Hobihaneye ayrı bir hava kattılar. Yeni bir heyecan geldi benim içime resmen. Şunları gördükçe, yani videoda ne kadar büyük olduğu tam net belli olmaya olabilir ama gerçekten çok büyük balıklar. Yani bu akvaryum 1.25, 45'e 65 boyutlarında 325 litrelik bir akvaryum ve onu dolduruyorlar. Hani resmen şuraya koysam küçük kalacaklardı. Sağ olsun Çağlar dedi bunların yeri burasıdır. Ben de onun sözüne güvendim. Buraya aldım. Gerçekten de onların yeri burasıymış. 13 adet diskusumuz hobihanemizin baş tacı oldular. En köşeye, en baş köşeye yerleştirdim. Şöyle tarif edeyim ben. Bakın buradan oturuyorum. Bir arada buraya Japonları koyduydum. Şimdi bunları koyduk. Buraya oturduğumuz zaman ta karşıdan diskuslarımızı seyredebiliyoruz. Ama ben bu kadar uzaktan göstermeyeyim size. Yakından yakından göstereyim. Maşallah. 40 bin kere maşallah. Şu bayağı güzel bir balık. İçlerindeki en büyükleri o neredeyse. Vallahi dediğim gibi apayrı bir keyif kattı hobihaneye bu arkadaşlar. Benim için de çok güzel bir heyecan uyandı. Artık bol bol discus vlogları gelecek.
Sağ olsun Çağlar dana yürekli mama getirecek şimdi. Onlardan vereceğiz. Zaten yukarıda su piremiz hazır. Bir gün ben aklımda vardı zaten de böyle bir şey için yukarıda bir akvaryumu su piresine ayırdım. Bu arkadaşlara bol bol su piresi vereceğiz. Elimizden geldiğince güzel kaliteli yemlerle besleyip bu arkadaşları bu sağlıklı formlarında tutmaya çalışacağız. Maşallah maşallah. Vallahi en çok kendi nazarımdan korkuyorum. Bunlar da nazara çok açık balıklar. Hemen keyifleri kaçabilen balıklar. Günlük dip çekim yapmaya başlayacağız. Artık bunlar için yoğun bir tempo bekliyor. Zaten rutin olarak her gün dip çekim yapıyorum da sırayla geziyordum bütün akvaryumlara. Ama hepsini gezerken her gün bir kere de bu akvaryumu dip çekim yapacağız. Çünkü taze suyu sever bu balıklar. Bu boyda belki çok da gerek olmasa bile yapılırsa gene sağlıkları açısından iyi olur. Fazla nitratı her zaman her gün alacağız akvaryumdan. Taze suyunu ekleyeceğiz. Bunların da keyifleri yerinde olacak. Güzel güzel bakacağız inşallah bunlara. Şu taraftan çekince ayrı bir güzel görünüyorlar. Bayağı otantik duruyorlar. Vallahi gönül istiyor hemen bunların içlerine bir şeyler karıştıralım. Yani aslında videolarda görüyorum. Şu denisoniler çok güzel oluyor bunların için ama şu anda açıkçası risk atmak istemiyorum. Şunlardan bir grup belki küçüğünden koyabilirim. Şimdilik bir 5 tane Japon attım içine. Gerçi Japonlar zaten buradaydı da 5 tane Japon'u burada bıraktım. Çünkü bunların kıpır kıpır olması diskusun gerçekten stresini alıyor. Onlar daha rahat ediyorlar. 5 adet discus var. Bir bunları böyle bir adaptasyonu tamamlansın, akvaryuma alışsınlar. Ondan sonra bir denison eklemeyi planlıyorum buraya. Hatta bunlara kırmızı burun tetralar, kardinal tetralarla bile bakıyorlar ama o biraz daha bilgi birikimi istiyor açıkçası. Su değerleri falan falan tam ayarlayabilmek lazım. Biz daha acemiyiz. Bunlara sadece sağlıklarını bozmadan güzelce bakabilsek bize yetecek. Dediğim gibi böylelikle de discus vloglarına başlamış olduk. Arkadaşın dediği gibi keskin bir giriş yaptık, sert bir giriş yaptık diskusa. Nerede? Bizim şu ufaklık vardı sadece. Onunla takılıyorduk, discus besliyorduk diyorduk. Sonra kimler geldi? Sanırım Şu arkadaşla şu arkadaş geldi. Sonrasında bunların hepsi geldi. Güzel oldu. İyi ki geldiler. Hobihaneye renk kattılar. Artık discus hakkındaki tecrübelerimizi videolarda sizlerle paylaşmaya devam ederiz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah keyifle bunları da besleriz, büyütürüz. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.